Benim için Atatürk din ile devlet işlerini birbirinden ayıran kişidir.
Benim için Atatürk Cumhuriyetimizi kuran bir liderdir.
Benim için Atatürk bir kahramandır.
Benim için Atatürk bir tane. Bir tane. Dünyada bir tane, Türkiye'de bir tane. Başka yok. Nur içinde rahat uyu. Ben Atatürkçüyüm. Atatürk'ü çok severim.
Benim için Atatürk yüz otuz sekiz yıl önce başlayan sonsuz aşk.
Benim için Atatürk ileri görüşlü ve dahi.
Atatürk benim kalbim, ya her şeyim. Ya olmasa ben burada olmazdım zaten.
Benim için Atatürk, insanın kanı olmazsa o insan yaşayamaz. Türkiye'nin de Atatürk'ü olmazsa o Türkiye olamaz.
Benim için Atatürk bağımsızlığı ve özgürlüğü ifade ediyor.
Benim için Atatürk her şey. Her şey lider.
Benim için Atatürk yaşam tarzı. Neden? Çünkü ilkelerine çok inanıyorum. Onun izinden yürüyorum. Çocuklarımı da o şekilde yetiştiriyorum. Yani Atatürk deyince gerçekten böyle içimden bir şeyler kopup gidiyor. <laughs> Ya ağlamamak için de kendimi zor tutuyorum. Evet, çok duygulandım, evet.
Onu görseydiniz ona ne söylemek isterdiniz?
Minnet ederdim galiba. Bize böyle bir ülke bıraktığı için galiba minnet ederdim lütfen. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede?
Ya bu ülkeyi kurtarmak için neler yapmış tek başına bir adam ve bir, bir millet buna inanıyor. Bir millet buna inanıyor ve arkasından yürüyor. Bu, bundan yüce bir şey olabilir mi? Bundan daha kutsal bir şey yoktur. Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı bana tanıdığınız için.
Benim için Atatürk her şeydir.
Atatürk olmasaydı biz bu vatanda köle gibi çalışmış olacaktık yani. Başkalarının tutsağı olmuş olacaktık.
Atatürk benim için tek ve en büyük başkomutandır.
Benim için Atatürk mutluluk ifade ediyor.
Benim için Atatürk kadının özgürlüğünü sağlayan önder diye düşünüyorum.
Atatürk yücedir.
En büyük lider. Gelmiş geçmiş evet, Mustafa Kemal Atatürk en büyük lider.
Senin için Atatürk ne ifade ediyor?
Bizim toplumumuzun kendini kazanması demek.
Benim için Atatürk Cumhuriyeti ve laikliği ifade ediyor.
Benim için Atatürk insanlığın en büyük değeri. Baba gibi baba yani.
Benim için Atatürk şu anki özgürlüğümüzün baş mimarı olarak görünüyor.
Benim için Atatürk özgürlüğü ifade ediyor.
بتحبه بنحبه بس كده نحن بنسمع من جدادنا من الكبار راحوا يعني بيقولوا هذا حما تركيا.
Ya dedik işte eskiden dedi büyüklerimiz bize bahseder dedi Atatürk Türkiye'nin koruyucusu diye.
Dua ediyor muymuş? Sor bak Atatürk'e.
ما تدعي şano?
طبعا لك انا مدعى حمانا حما الملة تركيا حماها لتركيا حماها.
Diyor ki tabii ki diyor dua ediyorum etmez olur muyum diyor. Bütün Türkiye'nin koruyucusu kendisi diyor. Onun sayesinde varız.
Tabii ya oğlum.
Benim için Atatürk dünyanın en büyük adamı. Gelmiş geçmiş. Tek ve tek benim için.
Benim için Atatürk yurtta barış, dünyada barış demektir.
Senin için ne demektir Atatürk?
Çok büyük bir kişi. Yurdumuzu Düşmanlar kurtardı.
Benim için Atatürk başkomutan, lider, vatanımızın kurucusu, bir baba hatta.
Benim için Atatürk çok önemli bir insan. Bizim geleceğimiz, yani unutulmayan bir insandır.
Benim için Atatürk özgür yaşamamızın sebebidir.
İçimizdeki bağımsızlık.
Yani Atatürk benim için varoluşumuzun bir garantisi gibi. Hani bunları bize sağlayan bir insan.
Atatürk benim için tüm Türkiye'nin tek bir bayrak altında, Türk bayrağı altında hep beraber yaşamamızı ifade ediyordur.
Hiç kimsenin baskısı altında olmadan nefes alabiliyorsak kesinlikle bunun sebebidir Atatürk.
Atam cephelerde biridin, kendini yurda verdin. Göksünü Türklük için sınırlarda sen gerdin. Güven atam bir baştan aşılmaz dağlar aştın. Yurt için ulus için kahramanca savaştın. Karlar içinde yattın, yurttan düşmanı attın. Atam yokluk içinde hür bir millet yarattın. Devrimlerde nur oldun, Türklüğe uğur oldun. Bu milletin kalbinde okşanan uğur oldun. Şeref ata, şan ata, ata kahraman ata. Ölmez eserlerinle kalplere yasan ata.
Sarı Mikrofon, Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.